Merhabalar arkadaşlar, Ehliyet Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2020 yılı Eylül ve Ekim ayı ehliyet sınavı çalışma sorularını çözeceğiz. Eminim bu video sizin için yararlı olacaktır. Lütfen olabildiğince fazla test çözün arkadaşlar. Soruların mantığını kavramaya çalışın. Kanalımda geçmiş ayların soruları da mevcut. Mutlaka onları da çalışın. Ne kadar çok test çözerseniz sizin yararınıza olacaktır. Lütfen testin yarısında videoyu kapatmayın arkadaşlar. Bu sizin yararınıza olan bir şey. Videonun sonunda kaç doğru yaptığınızı aşağıda bulunan yorum kısmına yazmayı unutmayın. Mutlaka yazın. Sizleri takip ediyoruz. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Eğer hazırsanız hemen sorulara geçelim. İlk sorumuz görsel bir soru. Aşağıdakilerden hangisi resimdeki kişinin görevlerindendir? A. Trafiği düzenlemek. B. Araçların muayenesini yapmak. C. Trafik levhalarının yerlerini belirlemek. D. Sağlık Bakanlığı'na ait hizmetleri yürütmek. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Şekildeki trafik polisinin görevi trafiği düzenlemektir arkadaşlar. Aşağıdaki kazazedelerden hangisi kaza yerinden ilk önce taşınmalıdır? A. Ölmüş olan. B. Ağır kanamalı olan. C. Ayağında kırık olan. D. Dirseğinde çıkık olan. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Ağır kanamalı olan hasta yani kazazede kaza yerinden ilk önce taşınmalıdır. Baş yaralanmalarında kafatası kırığını düşündüren en önemli bulgu hangisidir? A. Yüzün yaralanması. B. El bileğinin burkulması. C. Köprücük kemiğinin kırılması. D. Kulaktan ya da burundan kan ya da sıvı gelmesi. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Kulaktan ya da burundan kan ya da sıvı gelmesi. Sırada görsel bir sorumuz var arkadaşlar. Sağa dönmek isteyen şekildeki bir numaralı araç sürücüsü aşağıdaki işlemleri hangi sıra ile yapmalıdır? 1. Hızın azaltılması. 2. Dönüş işaretinin verilmesi. 3. Dar bir kavise dönülmesi. 4. Sağ şeride girilmesi. Şıkları okuyorum. A 1 2 3 4, B 1 4 2 3, C 2 4 1 3, D şıkkımız ise 4 2 1 3. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. 2, 4, 1 ve 3 sıralamasıyla yapmalıdır arkadaşlar. Delici karın yaralanması olan bir kazazedeye ilk yardım olarak aşağıdakilerden hangisinin yapılması yanlıştır? A. Şoka karşı önlem alınması. B. Yaşam bulgularının kontrol edilmesi. C. Dışarı çıkan organlarının içeri sokulmaya çalışılması. D. Bilinci yerinde ise bacakları bükülmüş olarak sırt üstü yatırılması. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Dışarı çıkan organlarının içeriye sokulmaya çalışılması yanlıştır.
Belirlenmiş yangın musluklarına her iki yönden kaç metre mesafe içinde park etmek yasaktır? A. 5 metre, B. 10 metre, C. 15 metre, D. 20 metre. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. 5 metre mesafe içinde park etmek yasaktır arkadaşlar. Işıklı trafik işaret cihazında kırmızı ile birlikte sarı ışığın yanması sürücüye neyi bildirir? A. Geri dönmesini, B. Motoru durdurmasını, C. Harekete hazırlanmasını, D şıkkımız ise biraz sonra kırmızı ışığın yanacağını. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Harekete hazırlanmasını bildirir. Aşağıdaki durumların hangisinde kazazedeye baş çene pozisyonu verilmesi uygundur? A. Burun kanaması olan, B. Bulantı ve kusması olan, C. Solunum yolu tıkalı olan, D şıkkımız ise boyun omurlarında zedelenme olan. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Solunum yolu tıkalı olan. Aşağıdaki yerlerin hangisinde araçların park edilmesi yasak değildir? A. Dönemeçlerde, B. Geçiş yolları üzerinde, C. Eğimli yol kesimlerinde, D şıkkımız ise duraklamanın yasak olduğu yerlerde. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Eğimli yol kesimlerinde araçların park edilmesi yasak değildir. Aşağıdakilerden hangisi koma halinin belirtilerindendir? A. Bilinçsizlik, hareketsizlik ve uyku hali. B. Kötü kokulara karşı burnunu tıkama. C. Sorulan sorulara anlamlı cevap verme. D şıkkımız ise gözleriyle hareket eden cisimleri takip etme. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Bilinçsizlik, hareketsizlik ve uyku hali koma halinin belirtilerindendir. Bacaktaki kanamalarda şekilde gösterilen hangi bölgeye basınç uygulanmalıdır? Görüyorsunuz köprücük kemiği, boyun, koltuk altı ve kasık gösterilmiş. Şıkları okuyorum. A. Kasık, B. Boyun, C. Koltuk altı, D. Köprücük kemiği üzeri. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Kasık bölgesine basınç uygulanmalıdır. Resimde görülen ilk yardım uygulaması aşağıdaki durumların hangisinde tercih edilmez? A. Uzuv kopması varsa, B. Baskı noktalarına baskı uygulamak yeterli ise, C. Çok sayıda kazazedenin bulunduğu bir ortamda tek ilk yardımcı varsa, D şıkkımız ise kanaması durdurulamayan kazazede güç koşullarda bir yere taşınacaksa. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Baskı noktalarına baskı uygulamak yeterli ise bu yöntem tercih edilmez arkadaşlar.
Şekilde soru işaretiyle gösterilen sistemin görevi aşağıdakilerden hangisidir? A. Yakıt tüketimini azaltmak. B. Aracın fren mesafesini kısaltmak. C. Yoldan gelen darbelerin etkisini azaltmak. D. Aracın daha çabuk hızlanmasını sağlamak. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Yoldan gelen darbelerin etkisini azaltmaktır. 2918 sayılı Trafik Kanunu'na göre ilk defa sürücü belgesi alanlar ile herhangi bir sebeple sürücü belgesi iptal edilmiş olup da yeniden sürücü belgesi alanlar, belgenin alındığı tarihten itibaren kaç yıl süreyle aday sürücü olarak kabul edilir? A. 2 yıl, B. 3 yıl, C. 5 yıl, D. 10 yıl. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. 2 yıl süreyle aday sürücü olarak kabul edilir. Şekle göre hangi numaralı yollar tali yoldur? Lütfen resimli sorulara sınavda dikkat edelim arkadaşlar. Özellikle resimli sorunun içindeki tabelalara dikkat edelim. Sınavda böyle çok basit görünüyor bize. Hemen işaretleyip geçiyoruz ama bunu yapmayalım. Lütfen dikkatli olalım. Şıkları okuyorum. A 1 2, B 1 3, C 2 4, D 3 ve 4. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. 1 ve 3 numaralı yollar tali yoldur. Yutkunma, öksürük gibi reflekslerin ve dışarıdan gelen uyarılara karşı tepkinin azalması ya da yok olmasıyla ortaya çıkan uzun süreli bilinç kaybına ne denir? A. Sara, B. Koma, C. Bayılma, D. Halsizlik. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Koma halidir arkadaşlar. Yutkunma, öksürük gibi reflekslerin ve dışarıdan gelen uyarılara karşı tepkinin azalması ya da yok olması koma durumudur. Aracın elektrik devresinde akım yüksek olduğunda eriyerek güvenliği sağlayan parça aşağıdakilerden hangisidir? A. Akü, B. Platin, C. Sigorta, D. Alternatör. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Eriyerek güvenliği sağlayan parça sigortadır arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi araç kullanırken öfke duygusuna kapılan bir sürücünün kendisini sakinleştirmek için uygulaması gereken yöntemlerden biri değildir? A. Trafik ortamında gerilimli durumların olabileceğini kabul etmesi. B. Karşılaşılan durumla ilgili negatif çözümler üretmesi. C. Radyo veya müzik açması. D şıkkımız ise derin nefes alması. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Karşılaşılan durumla ilgili negatif çözümler üretmesi bu uygulaması gereken yöntemlerden biri değil arkadaşlar. Bunu yapmamalıyız.
Yağ seviyesi normalin çok altındayken motorun çalışması devam ettirilirse aşağıdakilerden hangisinin olması beklenir? A. Motor gücünün artması. B. Motorun çabuk soğuması. C. Motorun aşırı ısınarak zarar görmesi. D. Motorun normal çalışmasını sürdürmesi. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Motorun aşırı ısınarak zarar görmesi. Yani motor ısınır ve yanar arkadaşlar. 4 zamanlı dizel motorlarda zamanların oluşum sırası aşağıdaki gibidir. Emme zamanı, sıkıştırma zamanı, ateşleme zamanı ve egzoz zamanı. Buna göre hangi zamanda sadece hava pistonla sıkıştırılır? A. Emme zamanı, B. Sıkıştırma zamanı, C. Ateşleme zamanı, D. Egzoz zamanı. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Sıkıştırma zamanında hava pistonla sıkıştırılır arkadaşlar. Verilenlerden hangileri delici göğüs yaralanmalarında yapılacak ilk yardım uygulamalarındandır? 1. Yaşam bulguları ve yaranın durumunun değerlendirilmesi. 2. Sıvı ve enerji kaybını önlemek için ağızdan yiyecek içecek verilmesi. 3. Göğüste saplanmış bir cisim varsa çıkartılmadan cismin etrafının temiz bezlerle desteklenerek sabitlenmesi. Şıkları okuyorum. A 1 ve 2, B 1 ve 3, C 2 ve 3, D 1 2 3. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. 1 ve 3, yani 1 ve 3 yapılacak ilk yardım uygulamalarından arkadaşlar. Dizel motorlu aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki uyarı lambasının yanıyor olması neyi bildirir? A. Fren hidrolik seviyesinin çok düştüğünü. B. Arka sis lambasının yanmakta olduğunu. C. Ön ısıtma bujilerinin çalışmakta olduğunu. D. Egzozdan çevreyi tehdit edecek boyutta gaz yayıldığını. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Ön ısıtma bujilerinin çalışmakta olduğunu bize bildirir arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi otomobillerde bulundurulması gereken zorunlu malzeme ve gereçlerden biri değildir? A. Üçgen reflektör. B. İlk yardım çantası. C. Yangın söndürme cihazı. D. Sarı ışıklı dönerli uyarı lambası. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Sarı ışıklı dönerli uyarı lambası. Bu zorunlu malzemelerden değil arkadaşlar. İlk yardımın ABC'si olarak kabul edilen uygulamalardan B neyi ifade etmektedir? A. Vücut ısısının düşürülmesini. B. Solunumun değerlendirilmesini. C. Kan dolaşımının değerlendirilmesini. D. Hava yolu açıklığının değerlendirilmesini. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Solunumun değerlendirilmesini ifade eder.
Donmayı önlemek için radyatöre ne konulur? A. Yağ, B. Asit, C. Antifriz, D. Saf su. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Donmayı önlemek için radyatöre antifriz ilave edilir arkadaşlar. Tam tıkanıklık durumlarında uygulanacak temel yaşam destek yöntemi aşağıdakilerden hangisidir? A. Rentek manevrası, B. İtfaiyeci yöntemi, C. Heimlich manevrası, D. Ayak bileklerinden sürükleme yöntemi. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Heimlich manevrası. Aşağıdakilerden hangisi ateşleme sisteminin parçasıdır? A. Radyatör, B. Vantilatör, C. Alternatör, D. Endüksiyon bobini. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Endüksiyon bobini ateşleme sisteminin parçasıdır arkadaşlar. Basınçlı olarak çıkan yanmış gazların sesini azaltan aşağıdakilerden hangisidir? A. Egzoz subapı, B. Emme susturucusu, C. Emme manifoldu, D. Egzoz susturucusu. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Egzoz susturucusu. Sırada görsel bir sorumuz var arkadaşlar. Şekle göre bir numaralı aracın önündeki aracı geçmesi yasaktır. Bu durumu sürücüye aşağıdakilerden hangisi bildirir? A. Devamlı yol çizgisi, B. Diğer aracın sürücüsü, C. Yol kenarındaki banketler, D. Hız kontrolü yapan uyarı cihazları. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Bu durumu sürücüye bildiren devamlı yol çizgisidir arkadaşlar. Yani devamlı yol çizgisi varsa öndeki aracı geçemeyiz, sollama yapamayız. Ama gördüğünüz bu devamlı çizgi kesik kesik ise sollama yapabiliriz anlamındadır. Arkasından siren çalarak gelen bir ambulansa yol vermeyen sürücü o ambulansın içindeki kişinin hayatını kaybetmesine sebep olabilir. Yukarıdaki ifade trafik adabı dersinin hangi temel ögesinin karşılığıdır? A. Birey hakkı, B. Toplum hakkı, C. Kamu hakkı, D. Çevre hakkı. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Birey hakkıdır arkadaşlar. Yangın söndürme cihazı aracın neresinde bulunmalıdır? A. Sürücünün hemen yanında, B. Arka camın önünde, C. Torpido gözünde, D. Arka bagajda. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Sürücünün hemen yanında bulunmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi motorun harareti yükseldiğinde yapılması gereken işlemlerdendir? A. Motorun üzerine su dökülmesi. B. Klimanın çalışıyorsa kapatılması. C. Motorun stop edilerek soğuk su ilave edilmesi. D. Motorun stop edilerek soğuk antifriz ilave edilmesi. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Klimanın çalışıyorsa kapatılması. Şekildeki kontrolsüz kavşakta 1 numaralı aracın sürücüsü ne yapmalıdır? A. Hızlanıp kavşağa girmeli. B. Geçiş hakkını kendi kullanmalı. C. 2 numaralı aracın geçmesini beklemeli. D. İkazda bulunup 2 numaralı aracı durdurmalı. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. 2 numaralı aracın geçmesini beklemelidir. Aşağıdakilerden hangisi araçtaki soğutma sisteminin görevidir? A. Motoru çalışma sıcaklığında tutmak. B. Diferansiyeli çalışma sıcaklığında tutmak. C. Vites kutusunu çalışma sıcaklığında tutmak. D. Alternatörü çalışma sıcaklığında tutmak. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Motoru çalışma sıcaklığında tutmak. Başından yaralanan kazazedeye aşağıdakilerden hangisi uygulanır? A. Yarası sarılarak uyutulur. B. Yaralı bölgeye sıcak uygulama yapılır. C. Solunum yolu açık tutularak sevk edilir. D. Kanama yoksa bir şey yapmaya gerek yoktur. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Solunum yolu açık tutularak sevk edilir. Aşağıdakilerden hangisi silindir kapağının görevlerindendir? A. Krank miline yataklık etmek. B. Motordaki yağı soğutmak. C. Subaplara yataklık etmek. D. Akslara yataklık etmek. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Krank miline yataklık etmektir. Silindir kapağının görevi krank miline yataklık etmek. Şekildeki park etme bilgi işaretine göre hangi numaralı araçlar yanlış park edilmiştir? Görüyorsunuz arkadaşlar, 3 araç var. Dikkatli bakalım. A yalnız 3, B 1 ve 2, C 1 ve 3, D 2 ve 3. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. 1 ve 2 numaralı araçlar hatalı park edilmiştir arkadaşlar. Fren pedalına basıldığında fren lambaları yanmıyorsa sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Flaşör arızalıdır. B. Distribütör arızalıdır. C. Fren müşiri arızalıdır. D. Geri vites müşiri arızalıdır. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Fren müşiri arızalıdır arkadaşlar.
Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisine yaklaşıldığını bildirir? A. Demiryolu alt geçidine, B. Demiryolu üst geçidine, C. Kontrollü demiryolu geçidine, D şıkkımız ise kontrolsüz demiryolu geçidine. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Kontrolsüz demiryolu geçidine yaklaşıldığını bildirir. Buji kablolarından biri çıkmış ise motor nasıl çalışır? A. Çalışmaz. B. Sarsıntılı. C. Sarsıntısız. D. Yüksek rolantide. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Sarsıntılı bir şekilde çalışır arkadaşlar. Marşa basıldığında marş motoru yavaş dönüyorsa sebebi aşağıdakilerden hangisi olabilir? A. Diferansiyel arızalıdır. B. Buji kabloları gevşektir. C. Yağ pompası arızalıdır. D. Akünün kutup başları gevşemiş veya oksitlenmiştir. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Akünün kutup başları gevşemiş veya oksitlenmiştir. Dinlenme halindeki sağlıklı yetişkin bir insan ortalama olarak dakikada kaç defa nefes alıp verir? A. 5 ila 10, B. 12 ila 20, C. 25 ile 30, D şıkkımız ise 30 ila 40, 35 ila 40. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Yetişkin bir insan ortalama olarak dakikada 12 ila 20 defa nefes alıp verir arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi trafik psikolojisinin hedeflerindendir? A. Stresli olarak araç kullanmayı teşvik etmek. B. Kurallara uymayan sürücüleri cezalandırmak. C. Saygısız ve tedbirsiz davranışlar kazandırmak. D. Toplumda insan faktöründen kaynaklanan trafik kazalarının azalmasını sağlamak. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Toplumda insan faktöründen kaynaklanan trafik kazalarının azalmasını sağlamak. Aşağıdakilerden hangisi aracın hızı arttıkça meydana gelebilecek tehlikeli durumlardandır? A. Fren mesafesinin artması. B. Güvenli sürüşün sağlanması. C. Aracın kontrol edilebilirliğinin artması. D. Engelle karşılaşıldığında doğru noktada durulması. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Fren mesafesinin artması.
Sürüş sırasında aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki ikaz ışığının yanması sürücüye neyi bildirir? A. Şarj sisteminin çalışmadığını, B. Yağ basıncının çok düştüğünü, C. Lastikte basınç kaybı olduğunu, D. Soğutma suyu sıcaklığının aşırı yükseldiğini. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Soğutma suyu sıcaklığının aşırı yükseldiğini bize bildirir. Aşağıdakilerden hangisi burkulma belirtilerinden biri değildir? A. Şişlik, B. Kızarma, C. İşlev kaybı, D. Hareket ile azalan ağrı. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Hareket ile azalan ağrı burkulma belirtilerinden değildir. Seyir halindeyken araçtan yanık kablo kokusu alınırsa aşağıdakilerden hangisi yapılır? A. Yakıt seviyesi kontrol edilir. B. Önemsenmez, devam edilir. C. Lastiklerin hava basıncı kontrol edilir. D. Durulur, kontak kapatılır ve akü bağlantısı çıkartılır. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Durulur, kontak kapatılır ve akü bağlantısı çıkartılır. İlk yardım çantasında gazlı bez bulundurmanın amacı nedir? A. Etrafı temizlemek. B. Kalp masajında kullanmak. C. Yaraları kapatmak ve sarmak. D. Kırıklarda ağrıyı azaltmak. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Yaraları kapatmak ve sarmak için gazlı bez bulundurmanın amacı budur arkadaşlar. Yaraları kapatırız ve sararız. Normal yetişkin bir insan kanama sonucu vücudundaki kanın yüzde kaçını kaybederse hayati tehlike oluşur? A %5'ini, B %10'u, C %15'i, D %20'si. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Vücudumuzdaki kanın %20'sini kaybedersek hayati tehlike oluşur arkadaşlar. Son sorumuz, konvoy halinde seyreden araçlar arasındaki mesafe ne kadar olmalıdır? A. Kendilerini geçmek isteyen araçların güvenle girebilecekleri kadar. B. Araç uzunluğunun 3 katı kadar. C. Aracın cinsi ve teknik özelliklerinin gerektirdiği kadar. D. Trafik ve yol durumuna göre istenildiği kadar. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Kendilerini geçmek isteyen araçların güvenle girebilecekleri kadar. Yani araya bir araç güvenle gireceği kadar mesafe bırakmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu sınavın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Lütfen soruları bu şekilde ezberlemeyin. Soruların mantığını kavramaya çalışın. Kanalımda geçmiş ayların testleri de mevcuttur. Lütfen olabildiğince fazla test çözün. Ne kadar test çözerseniz sizin yararınıza olacaktır. Kaç doğru yaptığınızı aşağıda bulunan yorum kısmına yazmayı unutmayın. Mutlaka yazın. Sizleri takip ediyoruz. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.